Herkese selamlar. Yeni bölüm, yeni deste, yeni şanslar saygıdeğer izleyenler. Trabzonspor Kopenhag'la ilk karşılaşmayı oynadı. Sıcağı sıcağına hemen oradan başlayalım. 2-1'lik skor. Skor olarak bir yandan kötü değil. Ama Abdullah Avcı ne dedi? Skor iyi değil ama oyun olarak beğendim dedi. İlk yarıda <clears throat> Trabzonspor'un pozisyonu yok gibi düşünüyorsunuz. Mesela kötü oynadı diye düşünüyoruz ama hemen not aldım ben. 37 ve 39. dakikada iki tane pozisyon var. Bunlardan bir tanesi Trezeguet getiriyor, Abdülkadir Ömür'e veriyor. Abdülkadir Ömür de orada Kouassi'ye veriyor ama veremiyor aslında biraz da böyle. Sonrasında yine 39. dakikada presle kapılan top, Trezeguet'e gelen top, onun bitirememesi. Burada hemen aklımıza şunu getirelim. Hani Micho Antalya maçında öyle bir bırakmıştı ki şeyin önüne, Gomis'in önüne, o da atmıştı. Yani o pasın şiddeti vesaire, açısı, oyuncunun kendini hazırlaması çok önemli. Trabzonspor'un oyun planının topa sahip olmak olduğunu söyledi Abdullah Avcı. İlk yarıyı gözümüzün önüne getirelim. İlk gol orta sahada bir top kaybı, şok pres. Sonrasında da aslında Trabzonsporlu oyuncular ceza sahası üstünde daha fazla içinde Kopenhaglı oyunculardan. Ama orada Denswil bir yanlış hamle yapıyor. Sonra yerini de kaybediyor. Eğer göbeğe gelse o golü atan oyuncuyla birebir kalacak. Orada bir hata var. İkinci gol bence aslında üstünde konuşulması gereken ikinci gol. Bu kadar çok duran top çalışan, bu kadar duran topa önem veren bir takımın bu golü yemesi. 2 ve 3 numara o kadar boşlar ki aşırtıyorlar arkaya. Arka direkte de Larsen çizgide kalmış, çıkamamış. 2-0'a gelen bir karşılaşma. Trabzonspor'da <clears throat> ikinci yarıda oyuncu değişikliklerinden sonra Trabzonspor oyunu aldı. İşte Djaniny'yi sol kanata attı. Siopis'i çıkarttıktan sonra Bakasetas'ı 6 numaraya aldı. Abdülkadir ve Bardi ile oynadılar orada. Bakasetas'ın 6 numara oynadığı bölümde şunu söyleyebiliriz. Trabzonspor rakibi kendi ceza sahasına hapsetti. Burada hem tabii ki 2-0'ın verdiği bir o skoru koruma vardı Kopenhag'da. Hem de Trabzonspor'un topu ayağında tutabilmesinin bence değeri çok fazlaydı. Yani top ayağındaysa rakibi bu oyunda top kaybetmeyeceksin. Çünkü kaybettiğin toplar senin kalende hem tehlike oluyor hem de top sende kaldıkça atak sürekliliğini sağlıyorsun. Djaniny'nin 51. dakikada vurduğu bir şut var. 52. dakikada Ömür'ün vurduğu kafa var ki o bence gol olmalıydı. Yine 76'da orada ortayı da yine Djaniny yapıyor.
Trabzonspor'da yine 76. dakikada yine Djaniny ile de pozisyon var. Yani Djaniny girdikten sonra orayı hareketlendirdi. Barta ve Bardi bu ikisinin girdiği dakikadan itibaren özellikle Barta savunmada ne kadar faydalı olacağını gördük. Ama bu soruldu basın toplantısında. Hoca da dedi ki gerekli geri dönüşleri aldık eski kulüplerinden, kaçar dakika oynatacağımızı biliyorduk ve ona göre aldık oyuna dedi. Ama net olarak söyleyeyim, rövanş maçında eğer 11 başlarlarsa farklı bir duruma, farklı bir oyun olur. Biz hep ne güzellemesi yapıyoruz? Türkiye'de seyirciler şöyle, seyirciler böyle. Yani Kopenhag seyircisini gördünüz. Hepsi aynı renk giyinmiş ve bütün stat birlikte hareket ediyordu. Oyuna bu kadar etkili taraftar çok uzun zamandır görmedik. Hani biz kendi kendimizi gaza getiriyoruz ya, yok Türkiye cehennemi falan. Sen onu bir geçeceksin. Mevzu budur. Tribün oyuna ancak bu kadar etki eder. Ha buna rağmen de gol yediler. Yani tribün bir yere kadar etki ediyor saygıdeğer izleyenler. Trabzonspor bu oyunla bu turu geçebilir mi? Geçebilir ama çok sabırlı ve doğru şekilde oyununu dikte etmesi gerekecek Trabzonspor'un ikinci karşılaşmada. Ha bundan sonra hem Enes Bardi hem de Barta formayı alırlar. Türkiye'deki 3 Türk olayı ne olacak? Kalede Uğurcan, Eren ve Abdülkadir Ömür. Yani bunlar çok önemli ve değerli hale geldi. Dorukhan da tabii ki forma şansı bulacaktır. Trabzonspor o denklemi çözebilmiş durumda. Neden bu Türk oyuncu denkleminden bahsettiğimizde zaten Galatasaray'a geldiğimizde konuşacağız. Deplasman golü kalktığı için avantajı Trabzonspor'un iki farklı yenmesi gerekiyor turu geçmesi için. Bu da az önce söylediğim sabır kısmı bu. Yani 1-0'ı bulduğunda turu geçmiyorsun. 2-1'e normalde 1-0'da geçiyordun. Trabzonspor oyununu dikte etmesi gerekiyor. Kopenhag kötü bir takım değil. Bu sezona kötü başladılar ama birlikte hareket etmeyi biliyorlar. Acele değil, sabırlı ve oyun planına sadık kalarak oynaması gerekecek Trabzonspor'un. Bir şey daha, önümüzdeki sezon Türkiye şampiyonu Emrah Kayalıoğlu yazmıştı. Sanıyorum 4 ön eleme oynayacak. Yani Fenerbahçe'nin şampiyon olması için <laughs> bütün şartlar oluştu. Bir tek Fenerbahçe'nin başına gelir böyle şeyler şampiyon olup. Fizan'dan, Çin'den başlayacak Fener eleme turlarına hani gibi bir durum olabilir. İşin esprisi bu. Fenerbahçe'ye gelelim. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı 6-0'la geçti. Peki her şey günlük güneşlik mi? Bence değil. Çünkü Kasımpaşa'da da bu arada Sami Hoca ile yollar ayrıldı. Ben bunu saçma buluyorum. Yani Kasımpaşa'nın en önemli 4 adamı Eren, Doğucan, Muleka, Umut Bozok. Dördü de yok. Yani bunlar oyun değiştirir. 11'de 4. Fenerbahçe'de ne değişti? Bence şu değişti. Şimdi gözümüzün önüne getirelim. Ümraniye Spor maçı. Burada konuşmuştuk. Sağ bekte Ferdi vardı. Sol bekte Luan Peres vardı. Stoperlerde de Salah ile Gustavo Henrique vardı. Çok fazla değişiklik savunmada bence çok doğru değil. Ne yaptı bu maçta? Sağ bekte Osayi Samuel sol bekte. Ferdi, göbekte de Gustavo Henrique ile Szalai vardı. Okey. Gustavo Henrique'yi oynatmak istiyor hoca. Artık bu konuda söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Onu da şöyle kompanse etmek istiyor sanıyorum. Osayi Samuel hızlı. Onun yanında oynayan. Gustavo Henrique'nin açıklarını Osayi Samuel'le karşılayabilirsin. Gustavo Henrique de uzun gelen topları kafayla indirebilir ve duran toplarda takıma yardımcı olabilir. Dönelim orta sahaya. Orta sahada Zajc'ı oynatmaya başladı. Zajc hem savunma yönüyle hem de daha önemlisi oyunu hızlandıran pas yeteneği, doğru koşularıyla bu parçanın, puzzle'ın eksik parçası gibi oraya çok güzel oturduğunu düşünüyorum. Yine ön tarafta Lincoln'u oynattı. Lincoln'un de gerek duran toplardaki başarısı gerekse asist önsezisi diyelim çok yüksek ve o da çok faydalı oluyor. Emre Mor'un üstüne koyarak gittiğini görüyoruz. Tıpkı Volkan Demirel'le olduğu gibi ki maç sonu flash interview'da şunu dedi Emre Mor. Hocam bana güvendiği sürece ben elimden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim. Hakikaten duygusal bir çocuk. Balık burcu olma şeyi çok yüksek ya da yükseleni falan balıktır. Bir baktırsın diyorum. Joshua King fiziken hazır olunca ön alan baskısında faydalı oluyor Fenerbahçe'ye. Valencia'da 4 golle başladı. Ama yani Valencia şöyle 50-50. Yani Valencia'nın kaçırdıkları da var, attıkları da var. Attığı sürece, bu yüzdeyle attığı sürece çok faydalı olur. Ama kaçırdığı zaman da işte sıkıntı oluyor. Ahmet Ercanlar Sörloth bir senelik kiralık gelecek diye söylemiş olabilir. Zaten maç sonuna dönelim. Ne dedi Jorge Jesus? Benim bu sistemde 5-6 tane forvete ihtiyacımız var dedi. Daha Joao Pedro da gelecek. Yani Fenerbahçe'nin ön alanı bayağı geniş bir rotasyona sahip olacak. Serdar Dursun var. Serdar Dursun'u yine son 15 dakikada aldı. Seferovic'i de böyle oynatıyordu aslında. O tip forvetleri son 15 dakika alan bir hoca. Jorge Jesus. Bu noktada Fenerbahçe'de tekrar edelim. Her şey günlük güneşlik mi değil. Avusturya Wien'i eleyip elememesi, Adana Demirspor maçı, sonrasında Konya ve Kayseri maçları, bunlar belirleyici olacak. Ama şunun da adını koyalım. Bu oynatmak istediği Jesus'un sistem bu oyuncularla olur mu olmaz mı? Bütün soru bu. Yani çünkü Süper Lig'de Kasımpaşa bir de 10 kişi kaldı. Ondan sonrası zaten bambaşka bir oyuna gitti. Ben söylüyorum bak, Konyaspor, Çağdaş Atan'ın Kayserispor'u, bunlarla da oynayacak Fenerbahçe ve Demirspor. Bunlara karşı eğer boşluk verirsen affetmezler. Yani Fenerbahçe bıçak sırtında oynuyor. Attığı sürece okey. Kaçırmayacak. Mesela Ümraniye maçı da öyleydi. 3-1'e gelse Emre Mor'un topuyla kazanabilirdi. Fenerbahçe bu sene böyle oynayacak. Bunu kabul edelim. Şunu söyleyecektim. Bir, Manchester United'ı çalıştırdığı dönemde Mourinho'nun açıklamaları var. Orada diyor ki hani niye olmuyor vesaire diyorlar. Son 4 senede diyor Manchester United 5. 6. 7. 8. olmuş diyor. Manchester City ise işte 3 kere şampiyon olmuş, en kötü 4. olmuş. Bu bir mirastır diyor. Dönelim. Bakın diyor, Manchester City'nin kurduğu kadroya bakın yıllar içerisinde değişmeden üstüne koyarak devam ediyor. United'a bakın kaç oyuncu gelmiş, kaç oyuncu gitmiş. Giden oyuncular nerede oynuyor, oynayabiliyor mu diyor. Aynı aklıma Fenerbahçe geldi. Yani 5. senesi kaç oyuncu geldi, kaç oyuncu gitti. O giden oyuncular ne durumda? Bütün bunlara bakmak lazım. Ama benim eleştirim şu. Fenerbahçe Jorge Jesus'u getirerek doğru bir iş yapmıştır ama ne kadar kalacak? Yani onun kurduğu takımı o ne kadar devam ettirecek? Soru bu. Miras, kültür, üstüne koymak. Yani Fenerbahçe yönetimi Jorge Jesus okey. Oynattığı futbol okey. Şu anda şunu konuşması lazım Jorge Jesus'la. Büyük bir ihtimalle konuşmayacaktır da o da. Hocam biz seneye de senin kalmanı için ne yapabiliriz? Yani şu andan onu konuşman lazım. Yani üstüne koyabilmek. Yani Derwall'le Galatasaray ilk sene şampiyon olamadı ki. Ama sonrasında devam etti ve arka arkaya işte bugünkü Galatasaray'ın şeyleri atıldı. Gordon Milne şampiyon olamadı. 3 sene üst üste şampiyon oldu. Yani bir temel kurmak lazım. Onun için de her sene teknik direktör değişmez. Benim eleştirim Fenerbahçe'ye kesinlikle bu. Bunun dışında Jorge Jesus'un oynatmak istediği futbol, kuvvetli bir futbol, modern bir futbol bu kadroyla olur mu olmaz mı? Onu da bu sene hep birlikte göreceğiz. Beşiktaş'a geçersek de Beşiktaş ilk yarısında doğru bir oyun 3-0'ı yakaladı. Sonra gelen kırmızı kart. Kırmızı karttan sonra tam devre biterken 3-1. İkinci yarı. Şimdi zaten söylenebilecek her şey söylendi. Ben şunu eklemek istiyorum. Neyi övmüştük biz Valerien Ismael ile ilgili? Beşiktaş'a çok iyi kondisyon yüklediğini ve Beşiktaş'ın bu kondisyonuyla rakipleri sürklese edebileceğinden bahsettik son 10 dakikalarda. Ama sırf ikinci yarı kendi sahanda kalarak olmaz ki bu. Çık bir şok pres yap. Alanya'yı bir geriye doğru it. Arkaya koşu yaptır. Elbette yani ben de oyuncu değişikliklerine baktım. Ghezzal sakatmış zaten, raporu açıklandı biliyorsunuz. O yüzden olmuş. Ama Salih bence iyi oynuyordu. Üstüne koyarak oynuyordu. Salih kalabilirdi. Üstüne de N'Koudou mesela ilk yarının kahramanlarından biri. Oraya Muleka atılabilirdi diye düşünenlerdenim ben de. Yoksa hani Valerien Ismael iyidir, kötüdür. Bunlar konuşulacak şeyler değil. Valerien Ismael'in bir oyun planı var. Şunu da ekleyelim. Yani Valerien Ismael kariyeri boyunca üçlü oynatmış bir hoca dörtlüye döndü Beşiktaş'ta. Beşiktaş bütün oyun planını onun üzerine kurmuşken ha diyebilirsiniz ki işte Rıdvan yok, Ayema Suako alındı yanına. İşte Emirhan yok. Tamam da yani onun yerine oyuncu almadan orayı devam edeceğini biliyorlardı. Josef'i bekleyeceklerdi. Panik yapacak bir şey yok. Ama hem Galatasaray hem Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor'un haftada 3 maç yaptığı dönemde Servis avantajını kaybediyor. Yani servis avantajı dediğim 5-6 maç üst üste kazanıp fark yapabilecekken o puan kayıplarını yaptıklarını düşünüyorum. Bu arada Wellington'un da gideceğinden bahsediliyor. Yine stoper transferi yapması gerekiyor. Görüntü bu yönde. O Atiba belli ki yine o da en kısa zamanda döndüğü andan itibaren o formayı alacak oyunculardan bir tanesi. Weghorst gol atmasa bile asist yapmaya, arkadaşlarına pozisyon açmaya devam ediyor. Alanyaspor'da şunu söyleyelim. Aynı Farioli yoluna devam ediyor. Yani bir oyun planı var. O oyun planı içerisinde inişler ve çıkışlar oluyor. Ama onların da eksikleri vardı. Yani unutmayalım, Efecan yoktu, Umut Güneş yoktu ve Jehu yoktu. Onlar da önemli eksikler. Ama belirli bir standartta devam ediyor Alanyaspor ve o oyun planından vazgeçmeyecekler. Yani işte Furkan Bayır ve Fatih'le oynuyor mesela. Ki bunu konuşmuştuk geçen sene Montella Samet'le ve Talha ile oynuyordu. Yani yabancı teknik direktörler çat diye koyuyor Türk oyuncuları. Bununla ilgili bir şeyleri yok. Ön yargıları yok. Zidane, Ferhat onlarda. O da bu sene çok ismini duyacağız, belli oldu. Galatasaray'a geçersek, Galatasaray'da Antalyaspor maçı sonrasında yeni transferler çok büyük bir sinerjiyle Giresun maçına çıktı. Ama söylemiştik, Giresun'u çok şey yapmayın demiştik. Göz ardı etmeyin. Giresunspor Adana Demirspor yenildi ama ilk 16-18 dakika boyunca müthiş bir futbol oynadılar diye burada belirtmiştik. Giresunspor kendi oyun planına sadık kalarak oynadı. Yani ne oynayacağı belliydi. O oyunu da oynadılar. 3 milyon euroymuş Mehmet Ayan söyledi maaş bütçesi. Çok büyük başarı fiyat performans olarak Giresunspor'u kutlayalım ki onların ciddi ekonomik sorunları da var. Gelecek oyuncular da varmış. Bu oyun planıyla geçen sene de yenmişlerdi Galatasaray'ı deplasmanda. Yine kazandılar. İlk yarı Galatasaray iyi başladı. Direkten dönen top, pozisyonlar var. Ama ikinci yarının başında oyuncu değişikliği ve sistem değişikliğine gitti Galatasaray. Şimdi Galatasaray'la ilgili geçen haftalarda ne demiştik biz? Galatasaray'da Türk oyuncu rezervleri var dedik. İşte Abdülkerim, Kerem ve Yunus. Bunlara neredeyse dokunamıyorsun. İşte Emre'yi de çıkarttın, 3'te onlar kaldı. İkinci yarıda oyuncu değişikliği yapacak. Yabancı oyuncu almak için Van Aanholt'u çıkartıp Kazım'ı aldı. Şimdi mesela stopere takviye yapılacağından bahsediliyor Abdülkerim'in olduğu diyelim yere, Nelson'un yanına. Nelson gitmezse eğer.
Abi o zaman Abdülkerim'i kesemezsin ki. Yani 3 Türk oynatmak zorundasın. Şimdi mesela ikinci yarıda o sistem değişikliğini yapmasa, tabii bitmiş maç üzerinden konuşuyoruz biz. Ama mesela şunu yapabilirdi. Berkan'ı alıp bence Emre'yi eğer çıkartacaksa Mitchell ile Oliveira'yı daha öne atabilirdi hoca. Belki de çıkartabilse mesela Kerem'i çıkartabilirdi. Oraya atabilirdi Mertens'i. Ama Mertens'e daha hazır değil gördüğüm kadarıyla. Galatasaray daha henüz inşa olan bir kadro. İnşa olan kadroda da şunu eleştirebiliriz. Fenerbahçe, Trabzonspor Avrupa Kupalarındayken Beşiktaş ve Galatasaray şu ana kadar çoktan daha hazır olması gerekirdi. Kadronun da hazır olması gerekirdi. Tekrar edelim. Normalde lige formda başlamak, işte erken başlamak sorundur deniyor ya. Bu sene iki lig oynanacak. Kasım'a kadar bir lig ve Aralık'tan sonra, Ocak'tan sonra bir lig. Yani Arjantin'in o başlangıç ve kapanış ligi gibi. Kasım'a kadar puan farkını açanlar büyük avantaj yakalayabilir. Beşiktaş'ta Galatasaray'ın bu şansı vardı. Bu şansı bu anlamda kaçırıyorlar gibi gözüküyor. Şimdi Gomis belli oldu. Son 15 dakikanın oyuncusu olacak. Mesela işte onun veremediği bir pas var vesaire vesaire. Seferovic'e yeteri kadar top gidiyor mu? Mesela Kazımcan'ın bir ortası var. Onun vurduğu bir kafa var. İyi vuramadı ama o ortaların, o topların daha fazla geliyor olması gerekiyor Galatasaray'da. Yani panik yapılacak bir durum yok. Çünkü yeni bir kadro ama şimdi Lucas Torreira, Oliveira, Micho yaptın. O zaman Mertens'i atamıyorsun içeriye. Çünkü işte Türk oyuncu sınırı var. O zaman o üç oyuncudan bir tanesini Türk yapacaksın. Yani işte şu Türk ve yabancı kuralı Türkleri de geliştirmiyor ki, sadece Türkleri rahatlatıyor. Nasıl olsa ben oynarım diyor. Abdülkerim'in o pozisyonda kaleciye vermek yerine ileriye gidebilirdi ki normalde de bunu yapan bir oyuncu. Zaten maçın genelinde sevgili Serdar Kelleci de söyledi. Gerek ileriye çıkışları gerek oyun kurumunda faydalarıyla Abdülkerim kötü oynamadı. Ama o pozisyon herkesin aklında kalıyor. Dubois'ın dönmesi önemli. Evet, Sacha Boey üstüne koyarak gidiyor ama Sacha Boey değil oradaki Galatasaray'ın opsiyonu. Ya Galatasaray'ın oturması için zaman alacak ama işte tekrar edeyim, yani Trabzonspor 2'de 2 ile geldi. Fenerbahçe sadece bir beraberliği var ki o maçı da kazanabilirdi Fenerbahçe. Beşiktaş'la Galatasaray avantajlı oldu bu dönemdeki avantajlarını kaybediyorlar diye düşünüyorum kendi adıma. Ligdeki diğer karşılaşmaları şöyle bakarsak Antep Ankara Gücü'nü 1-0'la geçti. Verilmeyen bir golleri de var. Ankara Gücü'nün pozisyonları var ama Antep maçın genelinde kazanmaya daha yakın olan takım. Maxim geçen sene bıraktığı yerden başlamış. Hemen gözüme o battı. Erol Bulut'la devam etmek çok doğru bir tercihti. Çünkü oyuncular evet bu teknik direktör kalıyor dedikten sonra herkes ona göre Gidecekse gidiyor, kalacaksa da ona göre çalışıyor. Gaziantep bir de evinde kazandı. Geçen sene mesela evinde kazanamıyordu. Bu da değerli. Sivas'a son dakikalarda 60'tan sonra yemişlerdi golü. 2'de 2 ile başlayabilirdi. Ankaragücü'nün Bahadır'ı ben çok beğendim. Kaleci Bahadır. İlk defa görüyorum. Gayet iyi bir performans göstermiş. Farkı önlemiş diyebiliriz. Ümraniye Antalya karşılaşmasında Antalyaspor'un özellikle Fernando ve Haji Wright bunlar bu işin şeyini oluşturuyor. Ömer Toprak da gelince omurgayı oluşturmuşlar. Çok pozisyon var, kaçırdıkları var. Ümraniyespor'un oyun planı rakibi durdurup pozisyonlar yaratmak üzerine. Ama ilk gole kadar Ümraniyespor'un neredeyse pozisyonu yok. Golden sonra pozisyonları var, onları da bitirememişler. Antalyaspor tahmin ettiğimiz gibi bu senenin flash takımlarından olacak. Başakşehir Konyaspor maçında çok keyifli bir maç. İlk yarı Konyaspor, o Bütüçi'nin vurduğu var. Çekip vurduğu var uzağa giden. Patrick Şiş'in bir tane önüne alamadığı var Başakşehir adına. Bu arada hani maç 0-0 bitince ne şiş yandı ne kebap <laughs> şeklinde de bir şey atılabilirdi. Kötü bir espri. Ama şunu söyleyelim. Konyaspor Vaduz'a elendikten sonra o şeyi üzerinden atmış oldu. Hem Ankaragücü maçı hem Vaduz maçında savunma kurgusunda sıkıntılar vardı. En azından bu maçla güvenini yeniden kazandı. Maçlarını Eskişehir'de oynuyor. Biliyorsunuz o İslami dayanışma oyunlarından dolayı, zeminin bozulmasından dolayı yakın olması itibariyle sorun değil ama seyirciler tabii yani haksızlık oluyor Konyaspor seyircisine. Fenerbahçe maçında hatta orada oynama durumu söz konusu Konyaspor'un. Ama Konyaspor adına önemli bir puandı bu. Başakşehir'de hem Avrupa'da hem ligde rotasyon yaparak oynuyor. Kazanabilecek pozisyonlar da buldular ama kaybedebilirlerdi de. Geniş bir kadro ama yaşlı bir kadro. Emre Belözoğlu şu ana kadar orada başarılı. Tabii Emre Belözoğlu'nun da İlhan Palut'un da pro lisansı yok. Ya bu lig ne acayip ya. Yani şeyin de yok. Biraz sonra hatta hemen söyleyelim. Kayserispor İstanbulspor maçı. İstanbulspor hocası Osman Zeki Korkmaz, onun da yok mesela. Ya bunları diyorum ya kardeşim çıkartın verin yani bu pro lisansları. Çünkü bu adamlar maç yönetiyor. Belirli sayının üzerinde maç yönettiler. Komik oluyor artık. İstanbulspor çok pozisyon buldu. Çok kaçırdığı pozisyon var. Ama işte orada da oyuncu kalitesi devreye giriyor. Sanıyorum onlar transferin sonunu bekliyorlar. Büyük takımların kadroda düşünmediği oyuncuları alacaklar. Kayserispor 1-0 kazandı ama kafa kafaya bir karşılaşmaydı. Kayserispor'da Beşiktaş maçında beğendiğimizi söylemiştik. Onlar için önemli bir galibiyet. Ama İstanbulspor doğru yolda takım olarak doğru bir oyunu ortaya koyduklarını söyleyebilirim. Demirspor çok iyi bir <clears throat> çok iyi demeyelim ama dengeli bir kadro kurdular. Sağda Svensson var, solda yeni transfer var. Rakitski ile birlikte Samet'i orada oynatıyor. Samet'i ya da Tayyip Talha'yı oynatıyor. Onların önünde Gökhan İnler, Ndiaye ve çok iyi bir Belhanda var. Akintola, Onyekuru, önde de Assombalonga, Balotelli girdi ki Balotelli gidecek söyleniyor. Artem Zuba gelecek. Çok yani Stambouli falan bunlar yedekte. Bjarnason yedekte. Çok dengeli bir kadro. Bu hafta Fenerbahçe'nin işi hiç kolay değil. Yani Demirspor bu oyun Fenerbahçe'nin oyununa panzehir olabilecek bir oyun. Çok zevkli bir maç. İzleriz. İddia diliyle 3.5 üst olur o karşılaşma. <laughs> Onu da söyleyelim. Sivasspor eğer takviye yapmazsa işi çok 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 zor. Yani yapacaktır. Çok başarılı bir yönetim. Yıllardır Rıza Çalımbay'la çalışıyorlar. Doğrusunun ne olduğunu biliyorlardır ama şu anda eksikler. Haftanın maçlarına bakarsak da Galatasaray Ümraniye ile oynayacak. Galatasaray kazanır diye düşünüyorum ben. Antalya Trabzonspor maçı çok keyifli maçlardan bir tanesi olacak. Trabzonspor'un bence işte yeni transferlerini oynatmak için iyi bir fırsat. Beşiktaş Karagümrük maçı. Bakalım Karagümrük ders almış mı ilk haftadan? Beşiktaş'ta seyircisinin önünde bu sefer Gezal'sız nasıl bir tempo koyacak göreceğiz. Fenerbahçe Demirspor maçını zaten konuştuk. Hull düşer dedim. Adamlar <laughs> çatır çatır gidiyor. 5 resmi maçta 3 gol attı Ozan Tufan. Tebrikler. İnşallah böyle devam eder. En son deplasmanda, hatta Burnley deplasmanı, ben Burnley beğendiğim takımlardan biri. Orada beraberliği aldılar. Premier Lig'de City böyle giderse siz çok güçlü oldunuz, 10 kişi çıkın falan diyecekler. Çünkü 38 maçın 35'ini kazanabilirler. Liverpool yine berabere kaldı. Nunez, Zidane kafası attı ve hiç kimse helal olsun falan demiyor. Çok büyük eleştiriler var. Yani belki de galibiyeti önledi Nunez. Bizim Erke Tümer Andy Carroll olur demiş. Böyle giderse olabilir. Çok dikkatli olması lazım. Haftanın maçı tabii ki Tottenham'la Chelsea arasındaydı ve Tuchel'le Conte'nin hareketleri, işte golde birbirlerine hareket çekiyorlar. Ondan sonra işte maç sonunda elini sıktı, gözüme bak falan. Fakat maç sonu açıklamalarına gidelim. Tuchel dedi ki birbirimize hakaret etmedik, birbirimize fiziksel bir şey olmadı. Olur böyle şeyler, takılmayın dedi. Conte de dedi ki futbol anlamında birbirimizi öldürmek için elimizden geleni elbette yapacağız ama bu spor dedi. İşte Avrupalılarla bizim aramızdaki fark şu. Bir Avrupalı böyle burnunun dibine kadar gelir, sana bağırır bağırır. Sonra sen bir tane vurursun, adam mağdur olur. Hani böyle olur ya, böyle tatil yörelerinde böyle kavgalar çıkar. Adamların kültürü bu. Bağırır eder. Ondan sonra o da ona bağırır gider, sonra giderler. Ha bizimki doğru demiyorum ama hani biz yıllarca sporda da siyasette de bu yüzden hep onlar mağdur oldular. Bizde öyle bir şey yok. Çok konuşuyorsan yersin tokadı yani, öyle şey bır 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 konuşulmaz ama adamlar böyle. Adamların hayata bakışı diyor ki ben diyor her şeyi yaparım diyor kazanmak için. Ama diyor sınırları var, o sınırda kalırım. Kimse de beni bundan dolayı suçlayamaz. Hakem hataları konuşuyoruz ya biz. Ya o maça bir bakın. Cucurella'nın saçını çekiyorlar. Hakem diyor ki yeteri kadar değil diyor. Ya saç çekmenin yeterlisi olur mu? Saç çektiyse saç çekmedir o yani. Onu verseler gol olmayacak. İlk golden önce de bir faul var ama diyorlar ki bir dakika önce oldu o faul. Bizde olsa oho ortalığı yıkardık diye düşünüyorum. Yeni haftada görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Esen kalın.